Hanımlar, kendinizi kusursuz hissettirecek efsane bir takımla karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Ürünümüz krep kumaştan üretilmiştir. Ön kısmı kruveze gelmektedir. Tuniğin uzun tarafı 120 santim, kısa tarafı 90 santimdir. Belinde seyyar kuşağı bulunmaktadır. Pantolonumuzun beli lastikli, yanlarda cepleri bulunmaktadır. 102-103 santim aralığındadır. Üzerimde görmüş olduğunuz renk lacivert, kahverengi, siyah, zümrüt, saks, bej ve lila olmak üzere tam 7 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.